Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuş uçuruyoruz.
Arkadaşlar, atmaca kuşlarımızın içinden geçti.
Geçecek.
Birine şu an vurdu ama acaba kime vurdu?
Koydu.
Tüy mü? Havada böyle var ya. Pezevenk şimdi gitti şuradakilere saldırıyor ya. Islık mıslık. Islık filan öttürdüm ama hiç var ya tınlamadı bile. Bir de şey attı. Sivri. Onlar zaten bırakmıyorlar. Daldıklarında şu an benim üçlü uçuyor ama galiba bir kuşum da kayıplarda ya. O yeni yeni yakaladığım maviydi. Uçurmuştum. O yok. Ön tepe şeyim, kulam oraya yere kondu. Ona vurdu galiba. Şurada bir kuş var. Büyük ihtimal kaçak olabilir. Şu an belli olmuyor. Dur dur aç. Aç kalsınlar. Aha piç arkadaşlar. Şurada dalıyor. Belli oluyor mu ama gidiyor şu an. Buraya mı geliyor lan? Ses yap böyle. Şey sesi yap.
Bu.
Ya bu da küçük kuşumuz arkadaşlar. Geliyor atmaca arkadaşlar. Lan salak. Çatıya at. Bu ne? Atma sen bırak. Sen direkt böyle şey yap. Al. Ses yap. Bak lan sen de.
Onlar kim? Onlar kim lan?
Dalıyor arkadaşlar şu an. Zoom biraz.
Ormanda birileri var.
Oğlum. İçiyor adamlar. Ne yapayım ben? Nerede piç kurusu? Ya var ya. Bıktım artık ya. İşte var ya kuş. Nefret ediyorum ya. Var ya besleyesim gelmiyor ama işte. Şunlar için besliyorum. Oğlum ya atma. <laughs> Ses yap sadece. Yap bak. Dur bir. Böyle yapacaksın arkadaş. Seni gidi yabancı. Tamam. Şimdi dur. Dur şimdi. Dur dur oğlum. Ses yapma dur. Arkadaşlar bizim üçlü alçalıyor mu? Evet ya. Ama var ya bunlardan birine kesin vurdu. Ya şunlara mavim yok ya.
O uçak mı lan o kuş mu?
Yeni tuttum kağıt mavi. Uçurmuştum onu da. Uçtu bayağı. Geldi buraya. Yan çatıya kondu. Oradan böyle buraya sıktı. Kalktı. Uçtu işte. Pire oldular.
Bak burada var.
Ve böyle oldu.
Geçirdim.
Galiba buna vurdu. Dumanlıya. İkinci oluyor bu ya. Buna var ya bir kere daha vurmuştu. Kuşu pert etmişti. Zar zor kurtardım aha.
Sen ver. Sen beni.
Şuraya geliyor.
Şunu tut. Orayı çek.
Telefon.
Dur. Aa, bekle bekle. İnin hadi inin ya.
Ben salayım.
Dur dur dur. Geri. Hayır.
Abi moda.
Kardeşim. Geldim arkadaşlar. Bir ufak bir insan bir pırıltı veriyor ya.
Aa, yukarıda geliyor.
Gördüm Samet, gördüm.
İnmişler.
Aha mavim. Burada arkadaşlar. Kağıt mavim. Gitmemiş. Götüremem. Ver ver. Hala da oyun oynuyorlar ya. Sıra kulağımda arkadaşlar. O da oraya bir yere çekti, vurup kondu. Evet arkadaşlar. Bakın o da orada. Hemen bir zoom yapıp size gösteriyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Mavim kulağım.
Abi o gidiyor tam orada. Abi.
Girin içeri.
Niye?
Kaçak var, gir içeri. Gir gir kanka. Gir. Gir içeri gir. Tuana gir içeri.
Yemin et.
Gir. Gir sen de gir.
Nerede?
Gir sen de. Kaçak var, girin. Arkadaşlar kaçağımız var. Arap. İndirebiliriz. Arkadaşlar biraz ev. Bekleyin. Şu yemi kim sıkıştırmış ya? Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Hemen ben bunu... Arkadaşlar. En iyisi ben bu videoyu kapatayım. Öyle yapayım ya. Olmuyor çünkü arkadaşlar. Tek elle olmuyor. <laughs> Canım gir içeri bak canım. Kanka aç kapıyı hadi bak git. İşim var, işim var.
Ben durayım.
Çabuk çık.